Bugün koleksiyonda birkaç parça için ürün alacağız. Bunun için de İzmit'te Outlet Center'a geldik. Nike'tan ve Under Armour'dan birkaç ürün bakacağız. Şimdi elimde dört tane ürün var. Bunları deneyeceğim. Size de göstereceğim. Sonrasında kalıbına göre bir alışveriş yapacağız. Bunun şimdi yakası şu kısmı biraz uzun. Beni çok darlamadı ama bu boynu biraz kalın kişilere darlayabilir ve çok da rahat edici bir kıvamda değil şu an. Bunun da oturuşu biraz iyi ama şuradaki dikişleri biraz dandik ve kumaşı çok da iyi değil. Kumaşı bir tık ince ve yani bunun rengi atar. Kolay rengi atar bunu. Pek beğenmedim bunu. Bunun kolu dar. Tamam, güzel ama kolu çok uzun. Bak tam nereye geliyor? Bisepsime geliyor. Ve kumaşı bir tık ince, dandik bir kumaş. Fiyatı ne bunun? sekiz yüz elli lira. Şimdi bu iyi gibi ama böyle bir çingen tişört gibi de. Baskısı baskısı kötü. Şurada şöyle bir detayı var. Bu detay hoşuma gitti. Bu şu an üstümdeki X large. Large'ı da güzel oldu. Large'ını da beğendim. Tam oturdu böyle ama e, gün içinde darlar mı kestiremedim sıcakta. Bu da şu an güzel oldu. En son gösterdiğim iki tişörtü aldık Under Armour'dan. Bunun peşine iki iş kaldı. Çekim ve depo. Alo, selamünaleyküm. E, merhaba, Şahan ben de. E, sahibindendeki ilan için aramıştım ama Çağlayan İş Merkezi için. E, bugün gelip görme şansım var mı? Ya bir yarım saate gelebilirim.
Şimdi ne kadar bunun şeyi? otuz sekiz bin.
otuz sekiz bin.
Fiyatta bir şey yapmıyorlar mı?
Epey büyük. Çok büyük. üç yüz kırk metrekare bir yer şu an. Böyle bir manzaramız var. Şurası sahil, deniz. Nasıl hocam? Güzel, büyük. Burası çok büyük. <laughs> Bu kadar büyük beklemiyorduk. Burada klima var, klimalar kalacak. Ekstra bu odada ekstra duş, tuvalet var. Şöyle bir yer. Sonrasında bu kısmı, bu kısmı ve şu kısım var. Ekstra yine burası da ufak bir yer. Burada da yine kıyafetler depolanabilir.
Şurası var. Ufak bir yer. Burada şeyler var. Bu raflar maflar hepsi isterse kalacak. Şurada ufak bir mescit var. Burası da yine başka yer. Bu raflar yine kalacak. Daha önce evsizlere bir ürün toplanmış. O yüzden var burada bunlar. Şimdi dostlar, yeri gördünüz üç yüz kırk metrekare. Deniz manzaralı, şehrin merkezinde, yani cidden şehrin merkezinde çok yakın. Ya şehir merkezinde çok yakın demeyeyim. Direkt şehrin merkezinde bir yer. yedi sekiz odalı. Her odada klima var. Rafları var. Cartı var. Çurtu var. Şöyle bir sıkıntı var. Hemen bir hesap makinesi açıyorum ben şimdi şuradan. Buranın kirasını bize otuz beş bin liraya anlaştık. İki depozito istiyorlar. yetmiş bin lira. yüz beş bin lira yaptı. Sonra benim kırk iki bin lira da emlakçıya vermem lazım. otuz beş bin lira artı K D V. yüz yirmi K D V'den kırk iki bin lira. yüz kırk yedi bin lira yaptı. İlk ayın e, aidatı var. dört bin lira. yüz elli bir bin, dört bin iki yüz lira arttı. Yaktığım elektriğin, doğalgazın parası da dört bin liradan hesaplıyorum hadi. Hiçbir şey yakmadığımı düşünün. yüz elli bir bin lira. Bu kişiler rafları alacakmış içeriden. Raflar onlara lazımmış. Ben de raflar kaça yapılır diye sordum, ettim biraz. seksen bin lira tutar dediler. Oraya gösterdim. seksen bin lira raf. Raf lan bunlar. seksen bin lira. Şaka gibi. yüz otuz bir bin lira para. Bir de bizim buraya boya badana yapmamız lazım. Çünkü duvarlar kötü haldeydi. Bu da otuz bin lira tutar, tutarmış. Konuştuk. yüz altmış bir bin lira para. İki, pardon yüz altmış, iki yüz altmış bir bin lira para hava parası. Yani bizim oraya girme paramız. Sonrasında koltuk alınacak, masalar alınacak, işte sandalyesi alınacak, birkaç ekipman alınacak. Oradaki kargolama sürecini bizim yükseltmemiz için yazıcısıdır, cartıdır, curtudur, paketleme şeyleridir. Odalar biraz olsun diye işte alınacak şeyler çok var yani. Mutfak var orada, dolap alınacak, ocak alınacak, bir şeyler alınacak. Bizim buraya çıkmamız yani üç yüz elli dört yüz bin lira tutacak. yüz elli bir, yani iki yüz altmış yüz elli bin lira da tutsa onlar dört yüz bin lira para tutacak. Şimdi ortada mal yok, satış yok, ürün yok. dört yüz bin lira para bizim buraya vermemiz saçmalık. Ya dört yüz bin lira gider ürün yaptırırız. Büyük ihtimalle dokuz yüz ürün, bin ürün falan yapılır herhalde diye tahmin ediyorum. Hem emin olmamakla birlikte. Ya bin ürün yapıldığını düşün. bin ürün tutar herhalde. bin ürün az yapacağız. Sattık ürünleri, pat bitti. Stok az çünkü bin tane ürün az yaptık. Şimdi sen diyeceksin ki takipçi olarak, bir bize destek olmak, olmak isteyen biri olarak. Abi ürün bitti, ürün yok. Haklısın. Ben şu an eksi dört yüz bin lira içeride olacağım. Bir de mal parası verdim. Hani mal parası çıktı. Mallar kendini amorti etti. Cebimize biraz para kaldı ama bu dört yüz bin lirayı biz amorti edemedik. iki üç lansman daha yapılması lazım ki edilsin. E bir de satılan mal, bir mal sattık. Onun parasını bizim bir daha içeri yatırmamız lazım ki biz iş döndürelim, yeni ürün yapabilelim. E bu böyle böyle olacak. E bizim kar oranımızın yüzde iki yüz falan olması lazım ki başka markalar gibi Bir şeyler olsun. E böyle yaparsak da ürünler çok pahalı olacak. Bunun yerine ne yapabiliriz? Biz burayı tutmayız arkadaşlar. <laughs> Bunun yerine dört yüz bin liranın hepsiyle mal yaptırırız. Tamam mı? Cebimize biraz bir para koyarız. Başka yerden kargo alırız. Kargo hizmet alırız diye düşündük. Birkaç yerle konuştuk. Bir dönüş bekleyeceğiz. Kısaca oraya tutmuyoruz. Çünkü yani minimum hava parası iki yüz elli bin lira tutuyor. Oraya bizim mobilyasıydı, sistemiydi, cartıydı, curtuydu dört yüz bin liraya yakın bir para harcamamız gerekecek. Bu da çok büyük bir para. Ya çok büyük bir paradan ziyade gereksiz bir para. Ürün yaptırırız. En azından siz ürün alırsınız. Bir dönüşüm yapılır. Bu sayede yine yani zamanla tutulur bir yer. O operasyon yapılır. Şu an çok boş bir para gözüktü. O yüzden vazgeçtik. Bir de bugün üç Ağustos. Yani dün sabah altıda Instagram kapandı. Şu an korkuyorum açıkçası. Bir marka kurmaya, e-ticaret yapmaya korkuyorum çünkü Türkiye'den kaçmamız lazım gibi düşünmeye başladım. Bir sistemle yurt dışına açılmamız, yurt dışında bir hizmet vermem, yurt dışında bir şey yapmam lazım diye düşündüm. Hatta mühendisliği, yani zaten o bir yandan yaz okuluna gidiyorum ben. Okulu bitirmeye çalışıyorum yani son iki dersim vardı. Yüksek lisans yapayım da yurt dışına gideyim diye düşünmeye başladım. Orada bir iş kurayım, oradan yani yine ben yolumu bulurum diye düşündüm. Çünkü kafa yapı var ben. Kafa yapısı var. Dil var, İngilizcem var. Ne kadar ya Almanya'ya gittim, Almancam yok. Fransa'ya gittim, Fransızcam yok ama İngilizcem var ve kafam var. Bu kafa yapısı sayesinde ben yine bir şekilde yolumu bulurum diye düşünüyorum. Ya şöyle kötü bir şey düşünsenize, ben şu an bu ofisi tuttuğumu düşünün benim. Malla yaptık. bir Ağustos'ta biz lansman yaptık güya diyelim. E C T olarak Tunan abiyle beraber bir Ağustos'ta biz lansman yaptığımızı düşünelim. Saat atıyorum on beş sıfır sıfırda. bir milyon yakın biz para koyduk ortaya diyelim. Mallar var, onlar var, bunlar var. Sabah sonraki gün sabah altıda Instagram kapandı. Bizim sistemi kurduğumuz, reklam kısmını yaptığımız ve satış için insanlara ulaşacağımız yer kapandı. Nereden ulaşacağız kişilere, nasıl satış yapacağız? Bitti. Para içeride kaldı. Bir de açılmadığını düşünün. Şu an akıbeti belli değil. Belki bu videoyu yüklediğimde Instagram açılmış olacak çoktan. Ama ya açılmazsa? Ve şu olay var artık. Tamam diyelim açıldı. Hadi diyelim açıldı işte. üç Ağustos bugün diyelim dördünde beşinde açıldı. E bir daha kapanabilir. Yine böyle keyfi, taşak keyfine Instagram yine kapanabilir. Bunda bir güven yok yani. Şu an bizim mesela full kapandığını düşün. Hadi markaya girmedik şu an. Benim dört senelik emeğim şu an gitti mesela. Tamam YouTube'da üretirim. Ben, ben üretmeyi bırakmam. YouTube'da üretirim, TikTok'ta üretirim, işte başka Pinterest'te üret-, üretirim ben. Ama arkada artık şu an ben başka bir şeye odaklanırım ki şu an kendimi artık daha güven alabileceğim bir yol çizmem lazım. Bunu anladım. Daha güven alabileceğim bir yolda burada fiziksel bir iş değil yani. Mühendislik, bir firmanın mühendisi olarak çalışmak falan filan değil. Çünkü bu da batabilir. Türkiye'de çünkü sabah ne olacağı belli değil. Bir saat sonra ne olacağı yine belli değil. Bir saat sonra İran İsrail'e vurur. İran zaten hava yapıyor da şu an. Diyelim bir tane bir yere vurdu İsrail'de. Zınk İsrail dedi ki ne oluyor lan dedi. Ba-, ban, şey, salladı füzeleri. Yok mu biz iki atom sallayalım izaya gelsinler hesabı. Türkiye dedi ki ben de giriyorum. E ne olacak lan, bir saat sonra olabilir bu. Ya olabilir, niye olmasın? Bir güvenin yok. Yok. Abi ben bir güven görmüyorum şu an. Yaşadığım ülkede Kendi ülkemde bir güven görmüyorum. Ve imkanım varken de ben diyorum ki moruk sen okulu bitir, yüksek lisans mı? Yüksek lisans ayağına yurt dışına topuk. Aileni al yanına topukla. Çünkü yani yok moruk. Moruklar, kanziler yok yani, şey yok. Güven yok. Ne olacak belli değil. Bir de şu olay var. Diyelim Instagram açıldı. Şahan ne yapıyorsa tersini yapın diye bir laf dönüyormuş mesela. Bu üzücü bir şey. Dışarıdan bir bakın. Hmm, evet başarısız gözüküyor. Şahan Yağcı'nın çizgisi var böyle. Orada evet başarısız gözüküyor. Ama yaklaştığında aslında sorunların başka türlü kaynaklandığını ve benim aslında başarısızlıktan ziyade kullanıldığım gözüküyor. Ben bunu fark ettim mesela. Çok güzel. Teşekkür ederim hepsine. Çok güzel kullandılar beni. Güzel faydalandılar. Ben bu hatayı nasıl yaptım onu da bilmiyorum. Bence benim bu hatayı yapma sebebim de benim hevesli olmam. Keşke olmasaydı ama oldu öyle şeyler. Ben inanıyorum. Rüzgar bir gün benim yelkenlimin arkasından esecek. O yelken, o rüzgar sayesinde ben daha da hızlanacağım. Ama ne zaman? Onu da göreceğiz. Yeni bir bakalım. Instagram'ın akıbetini bekliyoruz. Ne zaman olacak bilinmemekle birlikte. Başarısız gözüküyor olabilirim. Evet. Ben bence çok başarılıyım. Ben onun farkındayım. Çünkü geldiğim yerle şu an olduğum yerin ben farkındayım ve başarı ayakta durmaktan ziyade yirmi defa düşüyorsan yirmi defa da kalkabilmen. Bir kere düştün, bir kere kalktın. iki, üç, dört. Ben on defa mı düştüm? on defa da ayağa kalkmışımdır. on birinciye düşmeye de hazırım. on birinciye kalkmaya da hazırım. Ve her zaman da kendi yolumu çizmeye çalıştım. Sosyal medyada büyümeden önce de kendi yolumu çizeceğimi, kendim olacağıma, kendim büyüyeceğimi ve adımı çok duyuracağıma emindim. Hatta şöyle bir hikayem var. Yılı tam hatırlamıyorum. Baran abi, Baran Kalaycı Kadıköy'e Woof Gym şubesine gelmişti. Randevu oluşturup buluşma yapıyordu. Randevu almıştım. Hem ürün almaya hem tanışmaya hem de birkaç şeyler öğrenmeye. Çünkü bu adamlar piyasanın üstündeydi o zaman. O zaman bak gittiğimde şunu demiştim. Ben sponsorluk almak istemiyorum. Zaten alabilecek potansiyelli biri olduğumu düşünmüyorum. Sadece nasıl kişilere sponsorluk verdiğinizi ve nasıl bir düşünce yapısında olduğunuzu ben merak ediyorum. Nasıl işler yürüttüğünüzü merak ediyorum. Çünkü ben burada daha fazla duracağım ve beni çok fazla duyacaksınız, göreceksiniz demiştim. Bana ufaktan birkaç şey verdiler, fikir verdiler, anlattılar, konuştuk, ettik. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bak ülkede şakalamasa, bir de beni güvendiğim insanlar şakalamasa, tamam mı? Kullanmasa beni, şu anda çoktan ben çok büyük işler yapıp cidden bu dediğimi yapmıştım. Ama ülke bir şakalıyor bir, ondan önce de güvendiğim insanlar beni şakaladı. Çok büyük şakaladılar hem de. Cidden yani tebrik ederim. Çok güzel şakaladılar. Güzel de hak ettiler. Hakkımda çok güzel yediler. Aynen kanki aynen. Siz yapın yapın biz kötüyüz aynen. Ah ah ah. Bu iki şey olmasa şu an inanın dediğim şeyi çoktan yapmıştım. Bakalım. Allah büyük. Yolumuz açık. Biz çalışıyoruz. Zaten benim bayıldığım adam Conor McGregor'ın da dediği gibi. Şöyle. Conor McGregor var burada. Eğer burada görüyorsan ve söylemek için yeterli cesaretin varsa o gerçekleşecektir. Ben burada görüyorum, inanıyorum ve söylemek için de cesaretim var. Söylüyorum dava edilmeden.
Gerçekleşecek. Gerçekleşecek. Şimdi ya da başka zaman bilmiyorum ama gerçekleşecek. üç Ağustos iki bin yirmi dört. Şu an yirmi dört yaşındayım. Belki beş sene sürecek. Tamam mı? Belki on sene sürecek. Ama gör, burada gördüğüm şey gerçekleşecek.